Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da e, Survival Games'te üçüncü bölümündeyiz.
Ben şurada da
Options.
Gitmeyeceğim mi?
Arkadaşlar izin verirseniz evimi Game Mode'da yap, e, kreatifte yapacağım.
Olmaz.
Hmm, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi gereken eşyaları alıyorum.
Çalışsın. Birine de hatıra bir şey dayanıyor. Sağ olsun, seviyor da şey olur, şey olur. Başım Hatice'm sen çekiniyorsun. Ben ne yapayım, ne? Elimden gelse teyzem kurban olayım, yaptırmıyorum. Ben ne yapayım? Ha, ha senin kaynanan ne olsa hep şey yiyorsa ekmek baban
Arkadaşlar içeriden ses gel geliyorsa özür dilerim.
Doyursun. Bak kaynananın ağzından da duydum. Duyduk mu? Ya bacı, ne var diye gitmiş diyor. Ben buradan mı gideceğim? Ne yapacak bir teyzenin ağzından da öyle. Eğer altımızdan bir olsa bilmiyorum. Hatice var ne olsa
Sürekli yüzüne çekiyor. Hiç kimsenin arkasından konuşmuyor asla.
Ne yapayım bacım, benim elimden gelse yedirmeyeceğim bir şey. Oğlum içeride mi diyorum. Bak sabahleyin İsmail gitme oğlum diyorum. Bak sofranı pişirmişim. Çayını yapmışım ne güzel.
Ondan sonra onu döktüm, bir de bana yazık çay. Yavrum benim bakacağım zaman yaptım, ikimiz de. Beni de içmeyeceğim. Bir şey diyemem. Benim çayım yanında yaptım. Bana şimdi bak, git mutfağını tertemiz. O bakmıyor, o yapıyor. O da yoksa bağırıyor. Vallahi. Haklı. Böyle mantarmış.
Arkadaşlar daha çok video istiyorsanız beğenmeyi, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bana selam oğlum diyor.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Oğlum kimin diyor, ne işin var? Benim diyor.
<clears throat>
Onun işim var, benim diyor.
Yanımda bugün hiç kimse yok. Umut evine gitti.
Öyle sonra
O yüzden çekemedik Umut'la.
ben ne yapıyorum yavrum? Ben dedim kafası
Umut'la da daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
tansiyonum yükselmiş.
Bir de yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Duydun mu? Bunu yapacağım, şunu yapacağım. Neşeli dursun.
Arkadaşlar ben evi yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ev gezdireyim, evi bitirdim ben. Buradan başlayalım. Gördüğünüz gibi burada chest odası, içi boş. Şöyle yazdım: demir, diamond, zümrüt, kızıltaş, sonra lapis, sonra orada ne yazıyor bakalım. Ok, sonra yay, kılıç, kazma, zırh, yemek, karışık, yani karışık eşyalar. Burada kürek, çapa, çöplük. Şuraya ha, okudum. Şimdi diğer tarafları göstereyim arkadaşlar. Şurayı da kapatayım. Buradan çıkış zaten. Bura benim yatak odam. Yani yatağım. Orayı gösterdim. Burası da böyle işte. Burasını kitaplık yaptım. Şurası e, lapis koyarım belki şey için. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Like ve e, yorum ve abone olmayı unutmayın.